Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte halamızın parkına geldik.
Nerede? Evet.
Halamız burada bu sitede yaşadığı için biz de bu parkta size video çekmeye karar verdik.
Verdi.
Hadi size parkı gezdirelim. Evet arkadaşlar, şu an çok hızlı bir şekilde gidiyorum. Evet. Arkamızda insanlar falan var. Onları da göstermeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, şu an parktayız.
Evet arkadaşlar. Şu an parktayız size.
Oyun oynamaya falan başlayacağız. Hareketler yapacağız. Size çok güzel bir tanıtım videosu çekeceğim.
Arkadaşlar bakın bir. Arkadaşlar bakın. Buradan.
Evet arkadaşlar, Bedri Spiderman. Ben oraya ip koymuştum. Sen nasıl çıkardın onu? Biri çıkarmıştır ya.
Çiğ köfte ayran.
Çiğ köfte ayran. Elabora modoro. Evet arkadaşlar, parkımız böyle.
Çiğ köfte.
Böyle. Her yerde çocuklar falan var.
Arkadaşlar.
Çok güzel.
Arkadaşlar bak bak. Çiğ köfte ayran. Çiğ köfte ayran. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın özel düşlerim var benim. Abi benim de göstersene. Arkadaşlar.
Herkes de burada. Göremedim.
Süper düşlerim var benim. Oo, çiğ çiğ.
Evet arkadaşlar, şu an.
Arkadaşlar bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar kaydıraktan kayacağım. Siz de görebilir. Ya itmesene.
Arkadaşlar.
Aa, itti.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu an parkımıza devam edelim. Burada oturma yerleri var. Burada insanlar falan oturuyor.
Bak arkadaşlar.
Bence çok güzel.
Arkadaşlar bir de.
Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın.
Arkadaşlar şimdi
Videolarımıza her like bir kalp. Ay bir dakika, yapamadım. Bir tutsana, bir tut.
Kapatma. Kapatma.
Bana bir ver, bir tut. Her like bir kalp arkadaşlar. Buramızdasınız. Buramızdasınız. Hep buramızda kalacaksınız. Ve buramızda.
Arkadaşlar şimdi izleyin beni.
Ya arkadaşlar telefonu benim kanalım bu. Ver telefonu.
Arkadaşlar bakın. Sevdim telefonu.
Ver şunu. Ver. Ver bana.
Arkadaşlar.
Ver.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an bir gariplik oldu. Çok özür dilerim. Maalesef telefonu elimden almaya çalıştı. Evet, şu an yaşadığımız şey bu işte. Evet arkadaşlar, videomuz çok güzel geçiyor. Ben biraz koşacağım. Koşu yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bayağı bir koştum. Bayağı yoruldum. Birazdan çıkacağım yukarı. Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz. Arkada konuşuyorlar. Biz tanımıyoruz onları.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar
Arkadaşlar şimdi şey bineceğiz.
Tatravalliye.
Tatlıya bineceğiz.
Evet arkadaşlar, şu an biniyoruz. Oturdum. Evet arkadaşlar, başladık.
Abi yapsana abi ya. Ben yapmak istemiyordum. Sana ne, sana mı soracağım?
Abi yapsana abi, video çek abi.
Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz.
Abi çok iyi.
Şimdi Bedri'yi de göstereyim. O da böyle. Benim gibi bir sıçrıyor. Evet arkadaşlar, biz bu kadar yeterli. İn, in hadi. Tamam arkadaşlar, şu an
Arkadaşlar şimdi sallanacağız.
Evet, salıncağa gideceğiz. Evet arkadaşlar.
Para para.
Lan.
Money money money.
Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar ben kaçtım. Bedri'yi bıraktım. Gel. Mal ya. Gel. Arkadaşlar az önce bir saldırıya uğradık. Bir de bu mahallenin çocukları diyeceğim de bu. Ne lan buranın adı? Buranın işte çocukları money money <laughs> diye girdi. Sesleri duydunuz. Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlarımızın kanalı da var. Çok güzel. Hepsi çok güzel kanallar.
Ya dit. Dit ya, video çekiyoruz.
Evet.
Sorry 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 habibi. Sus ya.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar hepinize elveda.